Herkese merhaba. Geviş getirme tabiri hepimiz için tanıdık bir tabirdir. Ve bu geviş getirme hali bazen zihnimizde gerçekleşir. Düşünce gevişi deriz biz buna. Sürekli bir biçimde tekrarlayıcı o takıntı haline gelen düşünceler bizim için yaşamın akışında hız kesicidir. Adeta kendimizi sabote eder hale geliriz bu düşüncelerle. Peki bu takıntılı düşüncelerle karşılaştığımızda ne yapabiliriz derseniz, birincisi farkında olmak önemlidir. Kendimizin, düşüncelerimizin, duygusal süreçlerimizin farkında olmak. Ve o noktada eğer tekrara düştüğümüzün farkına vardıysak ikinci aşama önemlidir. Kabul etmek. Zihnimiz ortalama altı binden fazla düşünce üretiyorken gün içinde bu düşüncelerden bazıları tekrara düşebilir. Çok duyarım seanslarda. Hocam ben kendime neden bunu yapıyorum? Neden sürekli aynı düşünce üzerinde dönüp duruyorum? Neden sürekli zihnimde bunu büyütüyorum ya da kurcalıyorum? Oysa insan bunu kendine yapmaz. Zihin bunu kendi kendine yapabilir. Üreyen o düşüncelerin hepsi bizim kontrolümüzde ya da bizim seçimimiz değildir. Bunu kabul etmek bile oldukça önemlidir. Düşüncelerin olağanlığı ve bu olağanlığın içinde tekrarlayıcılığı da aslında bir o kadar mümkündür. Bu yüzden öncelikle olağanlığı kabul etmek ve bu konuda kendimizi suçlamamak önemlidir. Bir diğeri, yaşamda bütün duygular bizim içindir. Bunun içinde endişe de vardır, gerginlik de vardır, huzursuzluk da vardır. Bazı zamanlar bazı düşünceler, zorlayıcı düşünceler bu zorlayıcı duygulara sebep olabilir. İzin vermek gerekir. Hemen ortadan kaldırmak, yok etmek, hemen o duygunun üzerine geçmek gerekmemektedir. Bazen o duyguyla da kalabilmek gerekir. Çünkü her duygunun öğreticiliği vardır. Bir kurşun kalem düşünelim. Yazdıkça ucu biter ve tekrar açmak gerekir. O açma işlemi belki o kurşun kalem için acı vericidir. Fakat sonradan tekrar yazabilirliği, yani kendini devam ettirebilirliği, işlevselliğini sürdürebilirliği bu şekilde mümkündür. İşte insan da aynı şekilde düşünülebilir. Bazen maruz kaldığımız o zor durumlar bizim bir üst versiyonumuza, psikolojik büyümeyle daha iyi bir halimize sebep olabilir, bunu destekleyebilir. Bu yüzden hemen kaçıp kurtulmak yerine ve çokça anlamlar yükleyip üzerinde yok etmeye çalışmak, savaşmak yerine bir durmak ve izin vermek, Akışı izlemek, bu duyguların bizde neleri yarattığına, neleri geliştiriyor olduğuna şöyle bir bakmak bizim için daha faydalı olacaktır. Fakat tüm bunlara rağmen hala takıntı halinde süren o düşüncelerin rahatsız ediciliği artıyor ve üzerimizde sabote etkisi artıyorsa o zaman bu düşünceleri bir önem sırasına koyabiliriz. Her düşünce aynı öneme sahip olamaz. Hayatımızın öncelikleri farklıdır. Kimisi için ailedir, kimisi için iştir, kimisi için kariyerdir. Bu sıralamaya göre biz üzerinde durup çalışacağımız o başlıkları belirleyebiliriz. Ve diyelim ki on tane başlığımız var. Bizim o on maddeye birden eğilme vaktimiz yoktur. Yaşam hepsiyle aynı anda ilgilenecek ya da hepsiyle detaylıca ilgilenecek kadar uzun değildir. Bunu hatırlatmayı sevmiyorum fakat bazen hatırlatmanın da faydalı olduğunu düşünüyorum. Yaşam aslında oldukça kısa ve dolayısıyla bütün zihnimizde dolaşan o düşünceleri, tekrarlayan düşünceleri tek tek işleme lüksümüz de yok aslında. Bazen vazgeçmeyi bilmek gerekir. Kendi değerler sistemimizde ön sıradaki o maddelere ağırlık verirken diğerlerini en azından şimdilik bırakmayı, vazgeçmeyi bilmek gerekir. Yine de bu önem sırasını gerçekleştirmekte zorlanıyorsak, o halde tüm bu maddelerin sizi meşgul eden, zihninizde takıntılı bir biçimde dönüp duran tüm bu maddelerin bir yıl sonra sizin için ne ifade edeceğine dönüp bakabilirsiniz. Buna göre bir sıralama çıkarabilirsiniz. Bir yıl sonra sizin için en önemli maddenin ne olduğunu düşünüyorsanız o maddeden üzerinde çalışmak üzere şimdi ve burada elinizden geldiğince ne yapabiliyorsanız başlayabilirsiniz. Fakat tüm bunlara rağmen bazen hızlıca, çok hızlı bir biçimde adapte olmamız, yeniden başlamamız, üretmemiz ya da çalışmamız gerekebilir. Örneğin bir toplantıya girecek olabiliriz. Böyle zamanlarda bu sıralamaları yapıp o maddeleri alıp üzerinde çalışmak mümkün olmayabilir ya da bazen elimizin kolumuzun bağlı olduğu konular söz konusudur. Harekete geçemiyor olabiliriz. İşte böyle bir durumda süreci kolaylaştırmak için o var olan düşünceyi yok etmek, silmek, ondan tamamen kurtulmak değil. O anlık bu düşüncelerle mesafelenebilmek için bir sonraki videomuzda size küçük bir takıntılı düşüncelerle mesafelenme meditasyonu bırakıyor olacağım. Ve bu egzersizle kaldığınız yerden hızlıca tekrar başlamanız mümkün olacak ve sonra siz yine uygun gördüğünüz zamanda o mesafelendiğiniz, o anlık rafa kaldırdığınız o düşünceleri tekrar masaya yatırabileceksiniz. Huzur dolu, berrak zihinle geçen bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.